Bugün burada dost ve kardeş e, Türkmenistan'ın tem, e, Temsilciler Meclisi e, Başkanı Dünyagözel Gulmanova hanımefendi ve beraberindeki Türkmen parlamenter heyetini ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Az evvel ikili ve heyetler arası görüşmelerimizi gerçekleştirdik. Son derece verimli, yapıcı bir toplantı e, sonuçlandırdık. Ümit ediyorum ki e, Sayın Gulmanova'nın ve heyetinin Türkiye'yi ziyareti, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ziyareti iki ülkesinde iki ülke arasında zaten var olan fevkalade mükemmel ilişkilerin daha da ileriye gitmesi için önemli bir katkı sağlayacaktır. Bildiğiniz gibi Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Türkmenistan e, Milli e, Kahramanı Kahraman Arkadağ ve Serdar Berdimuhamedov'un yakın dostlukları ve iki ülke arasındaki işbirliğini artırma kararlılığı her alanda da e, devam etmektedir. Ülke liderlerinin bu kararlılığı hükümetler arası ilişkilere de yansımaktadır. Ve bugünkü bu ziyaretle birlikte parlamenter düzeyde de, parlamentolar arasında da parlamenter diplomasinin bütün imkanlarını kullanarak iki ülke arasındaki var olan bu ilişkilerin daha da güçlendirilmesi için ileriye doğru hareketleneceğiz. Ayrıca bugün burada Hükümetler Arası Ekonomik Konsey ve Eğitim e, Konseyi iki ülke arasında gerçekleşiyor. Bu toplantıların da yapılıyor olması, Türkmenistan Parlamento Başkanı'nın ve heyetinin Türkiye'de eş zamanlı olarak bulunması, esasında Türkmenistan'ın Türkiye ilişkilerine, Türkiye-Türkmenistan ilişkilerine verilen önemi göstermesi bakımından da son derece değerlidir. Geçtiğimiz sene Mahtumkulu Fıraki'nin üç yüzüncü doğum yıl dönümü dolayısıyla Cumhurbaşkanımızı temsilen Türkmenistan'da düzenlenen törene katılma fırsatım olmuştu. O vesileyle Sayın Gulmanova'nın e, davetlisi olarak da ikili ziyaretimizi gerçekleştirmiştik. Bir kez daha gösterilen ev sahipliği dolayısıyla, şahsıma ve heyetimize gösterilen ev sahipliği dolayısıyla teşekkürlerimizi tekrarlamak istiyorum. Aslında Türkiye ve Türkmenistan tek devlet iki, tek millet iki devlet anlayışıyla hareket etmektedir. Az evvel içeride konuşurken tarihi benzerliklerden bahsedilmişti. Değerli dostumuz müdahale etti, dedi ki benzerlik değil, aynıdır, ortaklık değil, aynıdır dedi. Ve bu anlamda tarihimiz, kültürümüz, dilimiz, e, sanatımız, eserlerimiz, edebiyatımız e, aynıdır ve bu müşterekliğin Allah'ın izniyle sonraki nesillere de aktarılmasını sağlamak da bizlerin sorumluluğudur, vazifesidir. Bu çerçevede Türkmenistan'ın bağımsızlığını kazandığı andan itibaren ilk tanıyan ülke Türkiye'dir ve Türkmenistan'da büyükelçiliğini açan ilk ülke de Türkiye'dir. Bu bizim tarihi dostluk vazifemizdi.
O günden bu yana artarak devam eden bir ilişkimiz olduğunu ifade etmek isterim. Şunu da gerçekten hayranlıkla görüyoruz. Türkmenistan'da gelişmesini bağımsızlığından bu yana artırarak sürdüren bir ülkedir. İstikrar içerisinde uzun yıllar çok daha güçlü bir Türkmenistan'ı görmek için e, görmek istediğimizi ifade etmek isterim. Türkmenistan'la şimdiye kadar Türkiye her alanda ilişkilerini geliştirdi. Başta ekonomik ilişkilerimiz olmak üzere, kültürel işbirliklerimiz olmak üzere, bundan sonraki süreçte de fevkalade ciddi alanların önümüzde durduğunu ifade etmek isterim. Enerjide, ulaşımda ve savunma sanayi başta olmak üzere özellikle askeri alanda yapılacak işbirliklerinin iki ülke arasında e, güçlü bir geleceği tahsil kuracağından eminim. Şimdiye kadar yaklaşık elli milyar dolarlık Türk firmalarının Türkmenistan'da gerçekleştirdiği projeler var. Şu anda da devam eden çok sayıda projenin olduğunu ve özellikle yeni projelerde de Türkmen dostlarımızın Türk şirketlerini tercih etme eğilimi içerisinde olduğunu görüyoruz. Ancak bütün bunlara rağmen ikili ticari ilişkilerimizin beklenen seviyede olmadığını, bir milyar, bir küsur milyar, bir nokta iki milyar dolar seviyesinde olduğunu, her iki ülke liderinin ortak hedefinin ise beş milyar dolara bunun çıkarılması gerektiği hususunda mutabık kalındığını ifade etmek isterim. Bu zor bir durum değildir. Hep birlikte bütün bu ilişkiler karşılıklı olarak her iki ülkenin de menfaatine olacak şekilde bu sonucun temin edilmesini sağlayacaktır. Ayrıca özellikle enerjide orta koridorun kullanılması vasıtasıyla dünyanın en önemli doğal kaynaklarına sahip olan, doğal gaz kaynaklarına sahip olan Türkmenistan doğal gazının dünya piyasalarına çıkarılması da ilişkilerin geliştirilmesi bakımından hayati önemde olacaktır. Değerli basın mensubu arkadaşlarım, değerli milletvekilleri, bu çerçevede şunu da ifade etmek isterim. Dünya yeni bir döneme giriyor. Artık ne çift kutuplu dünya ne tek kutuplu bir dünya söz konusudur. Önümüzdeki dönem çok kutuplu bir dünyanın inşa edileceği döneme adım attık. Bu dönem artık kendi kuralları içerisinde şekillenecektir. Bu çok kutupluluk sadece kutuplaştırma anlamında değil, aynı zamanda da çok merkezlilik anlamındadır. Artık bundan sonra ne bir tek ülkenin ne bir bölgenin tek başına dediği dünyada gerçekleşmeyecektir. Hiçbir ülkenin ya da hiçbir bölgenin tek başına hakimiyetinde bir dünya sistemi olmayacaktır. Dünyada bundan sonra çok kutuplu, çok merkezli, hatta çok kültürlü bir dünyanın kurulacağı aşikardır. Bu çerçevede ümitle ve coşkuyla ifade etmek isterim ki, Orta Asya'dan Macaristan'a kadar uzanan coğrafyada nüfusu itibariyle üç yüz milyona yaklaşan, Yeraltı yerüstü kaynakları itibariyle son derece zengin ve özellikle insan gücü potansiyeli itibariyle fevkalade genç ve zengin olan Türk dünyası bu çok kutuplu, çok merkezli dünyada parlayan bir yıldız olma potansiyeline sahiptir. Biz açıkçası Türk dünyası ile olan ilişkilerimizi hem ikili olarak ülkelerle ilişkilerimizin artırılması hem de yeni dünyanın oluşmasında önemli bir merkez haline gelmesi muhtemel ve mukadder olan Türk dünyasının güçlenmesi bakımından fevkalade önemli buluyoruz. Bu çerçevede ümit ederim ki önümüzdeki dönemde kültürel, tarihi ve dil olarak, lisan olarak benzerliklerimizi daha fazla da artırarak yolumuza devam edeceğiz. Özellikle ortak bir alfabe kurulması konusunda atılan adımın tarihi ve önemli bir adım olduğunun altını çizmek isterim. Ancak bu yeterli değildir. Bundan sonra mesela ortak tarih, ortak edebiyat çalışmaları gibi başlamış olan çalışmalarında sonuçlarını vermesini ve halkları birbirine yakınlaştıracak kültürel güç olarak ortaya konulmasını temenni ediyorum. Bu çerçevede Türkiye olarak üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeye gayret ediyoruz. Ümit ederiz ki önümüzdeki dönemde dünyanın gelişen bu dengeleri içerisinde Türk dünyası önemli ve etkili bir bölge olmayı başaracaktır. Şu ana kadar kurulmuş olan iki önemli uluslararası ilişkiler enstrümanı olan birisi Türk Devletler Topluluğu, bir diğeri de TÜRKPA'nın fevkalade önemli bir merhale kat ettiğini görüyoruz. Ve ümit ediyoruz ki henüz bağımsızlık, tam bağımsızlık ilkeleri dolayısıyla bu kuruluşlara üye olmamış olan Türkmenistan'ın en kısa süre içerisinde hem Türk, Türk Devletler Topluluğu'nda hem de bunun parlamenter grubu olan, parlamenter yansıması olan Türk Parlament, TÜRKPA'da onları da görmek istiyoruz. Daha açık söyleyeyim, Türkmenistan olmadan hem Türk Devletler Topluluğu hem TÜRKPA eksik kalır, aksak kalır. Bunun için bu ziyaret vesilesiyle bu temennimizi, millet olarak bu temennimizi değerli Gulmanova'ya, değerli dostumuz, kardeşimiz e, Gulmanova'ya ve heyetine burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin millet adına bir temennisi olarak tekrarlıyoruz. Bir kez daha bu ziyaretiniz dolayısıyla teşekkürlerimi ifade ediyorum. İnşallah bu ziyaret ikili ilişkilerimizin daha da güçlenmesine vesile olur. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.